İşletmenizi neden markalaştırmalısınız? Birçok işletme sahibi şunu düşünüyor: İşim iyi, müşterim var, markaya gerek yok. Ama gerçek şu: Marka değilseniz her zaman fiyatla yarışmak zorundasınız. Marka olmak, logo yaptırmak, renk seçmek ya da slogan yazmak değildir. Marka olmak, müşterinizin sizi neden tercih ettiğini netleştirmektir. Markası olmayan işletmeler şunları yaşar: Sürekli pazarlık, sadakati düşük müşteri, kolayca vazgeçilen hizmet, fiyatta sıkışma. Markalaştığınızda ise tablo değişir. Müşteri sizi fiyatla değil, değerle karşılaştırır. Sizi tanır, güvenir ve tekrar gelir. En önemlisi, işletme sahibinin omzundaki yük azalır. Çünkü marka sizin yerinize konuşur. Bugün kendinize şu soruyu sorun: Müşteri sizi neden seçiyor? Bu sorunun net bir cevabı yoksa markalaşma ertelenmiş demektir. Marka olmak büyümek için değil, sürdürülebilir nakit akışı yaratmak için gereklidir. Bunun gibi daha fazla işinizi geliştirecek içerik için bizi takip edin ve detaylı bilgi sahibi olmak için profilde bulunan linkten web sitemizi mutlaka ziyaret edin.